Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Atilla ve Karsu arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Bir evlilik yaşanma ihtimali var mı diye soranlar için. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Karsu'nun üç çocuğunun velayeti R H'ya geçti. R H elinden geleni yaptı arkadaşlar ve sonunda üç çocuğu almayı başardı. Peki bundan sonra R H ve Karsu arasında bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de Karsu'nun yeni hamlesi ise evlenmek olacak ve bir şekilde arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar, Atilla'nın yardımıyla da büyük bir ihtimalle de çocukları elinden alacağını düşünüyoruz Reyhan'ın veya Reha üç çocuğa birden bakamayacak arkadaşlar ve daha sonra büyük bir ihtimalle de annelerine teslim edebilir. Bu iki ihtimalden birisi olabilir arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ben de en güçlüsü tabii ki de arkadaşlar Atilla'nın dediği olacak. Bakalım önümüzdeki bölümlerde sandık kokusunda bizleri neler bekliyor olacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz ve fin, sezon finali bölümüne adeta hazırlık devam ediyor. Detaylar geldikçe de sandık kokusu ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.